Kahvemi getirdin. Aferin. Artık ben söylemeden de kahveleri getirebilmene artık şaşırmıyorum. Evet. Tütün içerken kahve güzel gidiyor. Sen de nihayetinde kahve yapmayı elektronik cezvede olsa öğrendiğine göre artık kahve keyfi yapabiliyorum. İlk zamanlar neydi öyle? Kahve makinesinde bile kahve yapamıyordun. O kadar bilmiyordun yani. Ama neyse ki öğrendin. Benim çabalarım ve diretmem sayesinde öğrendin. Ve artık kahveyi iyi yapıyorsun. Bununla birlikte sana söylediğim diğer işleri de sonunda yapmaya başladın. Neyse ki. Ama neyse ki artık bana kızmayacak falan filan diye düşünüyorsun. Beni artık rahat bırakacak diye düşünüyorsun sevgili müdürüm diye düşünüyorsun ama öyle olmayacak. Seni asla boş bırakmayacağım. İşlerini doğru düzgün yapsan da bırakmayacağım. Çünkü gevşersin sen. Sende o potansiyel var. Kahve de harika olmuş. Harika dedim diye de hemen şımarma. Neyse. Söyle bakalım. Bugün herhangi bir randevu yapılacak bir iş var mı? Notlarına bir bak. Evet. Lanet olası toplantılar. Toplantıların hepsini iptal et demedim mi ben sana? Bu haftadaki bütün toplantıları iptal etmeni söylemedim. Hala karşıma geçmiş toplantınız var diyorsun. Ben anlamam.
Bir bahane. Hasta de, yoğun de, yurt dışında de, bilmem ne bölgesindeki bilmem ne ildeki ilçedeki bayide bir sorun çıkmış oraya gitti falan de. Beni şunlarla muhatap etme. Hepsi beceriksizler. Geçiyorlar karşıma yalan, hayal, hayal satıyorlar. Sanki ben o rakamların ne ifade ettiğini bilmiyormuşum gibi davranıyorlar. Karşılarında aptal varmış gibi. Senin gibi acemi, sünepe stajyerleri kandırabilirler. Ama benim gibi tecrübeli bir yöneticiyi asla kandıramazlar. Beni anlıyorsun değil mi? İyi, güzel. Çünkü sende de kalmış gibi bir hal var. Sinir ediyor beni. Harika. Bir tütün ve kahve keyfi yapmayalı uzun zaman olmuştu. Çünkü sabahları pek gelmem. Yine de olsa müdürüm, niye geleyim ki? Senin gibi sabah köründe daha güneş doğmadan. Üstelik bir de kadınsın. Süslenmek püslenmek için ekstradan yarım saat ya da bir saat erken uyanıyor olmalısın. Ben böyle şeylere ihtiyaç duymuyorum. Çekiyorum. Üzerime bir takım elbise. Saçlarıma ufak bir şekil. Tabii öncesinde güzel bir duş ve tıraş. Sonrasında da çıkıyorum. Ama özellikle senin gibi tecrübesiz iş hayatında henüz başarıya ulaşmamış acemiler görüntüsüne önem vermek zorunda. Özellikle benimle, benim altımda çalışıyorlarsa. Seni şu kokoş elbiselerden, şu zavallı görünüşünden kurtaran da benim. Bana teşekkür ediyorsun değil mi? İlk zamanlar çok salaştın, çok bakımsızdın. Makyaj yapıyordun ama aslında makyaj yaptığını zannediyordun. Süsleniyordun ama süslendim zannediyordun. Sanlarla yaşıyordun. Şimdi bakıyorum da tam bir ofis kadını yaratmışım. <laughs> Eserimle gurur duymaya başladım bile. Ama tam manasıyla değil. Çünkü ne zaman seninle gurur duymaya başlasam bir beceriksizlik yapıyorsun ve beni hayal kırıklığına uğratıyorsun. Bu da benim sinirimi bozuyor.
Neyse. Eskisi gibi gözüme artık salaş ve çirkin gelmiyorsun. Aksine tatlı görünmeye bile başladın. Bu benim için şaşırtıcı. Hatta bu kadar uzun sürmesi sinirimi bozdu. Ama öğreniyorsun. Aferin. Seninle bodrum katındaki arşiv odamızda geçirdiğimiz dakikaların meyveleri bunlar. Onların sonucu. Eğer orada seninle az da olsa bir dosya arama macerası yaşamamış olsaydık, bugünkü becerilerine muhtemelen kavuşamayacaktın. <laughs> Ah, seni tatlı, şirin, beceriksiz stajyer. <laughs> Ah, daha önünde upuzun bir kariyer var. Ve kendini şanslı hisset ki benim gibi tecrübeli bir yöneticiyle çalışıyorsun. Yoksa bu kadar tecrübe elde edemezdin. Bana minnettarsın artık, değil mi? Eskiden içinden bana sövüp sövüp sayardın. Bunu sesli söylemezdin. Ama ben bunları anlardım. Ama şimdi bana minnet ettiğini, minnet duydum. Teşekkür ettiğini, hatta bana, evet bana hayran olduğunu bile düşünüyorum. Ne dersin? Akşama bir davetiyem var. Bir kokteyl. Bir iş kokteyli. Yani yemek değil ama bana orada eşlik eder misin, değil mi? Edersin, edersin. Bugün erken çık. Akşam seni aracımla aldıracağım. En güzel elbiseni giy ve çok şık ol. Beni orada rezil etme sakın. Şimdi çık ve akşam için hazırlanmaya başla. Bakalım orada bir yanıma yakışacak bir davranış sergileyebilecek misin? Göreceğiz. Bu ses huzur bulman için, mutluluğu tatman için, dinlenmen, uyuman için yalnız değilsin. Bu ses yanında olmak için, inanması zor. İstediğin her an dinlemen için ASMR Man Sound sadece senin için.